Temizlik benim işimde bu haftanın birincisi, elimdeki on bin liranın ve madalyanın sahibi, en iyi temizliği ben yaparım diyen kişi. Elimdeki on bin liranın ve madalyanın sahibi, en iyi temizliği ben yaparım diyen yarışmacımız, Temizlik Benim İşim'in bu haftaki birincisi. Heyecan dorukta bekliyor ekran başındaki izleyenler ve buradaki yarışmacılarımız. Ama en keyifli yanı burası. <laughs> Elimdeki on bin liranın ve madalyanın sahibi olan, temizlik benim işimde en iyi temizliği ben yaparım diye yarışan ve bu haftanın birincisi olan yarışmacımız toplamda yirmi bir puan alarak Melike!
Gerçekten mi?
Hasan Basri'nin anası.
Çok teşekkür ederim.
Böyle takdim edeyim. Hasan Basri'nin annesine bizden bir madalya. Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum şu anda.
Ne yapacaksın on bin lirayla Melike?
Sadece oğlum için kullanacağım. O çok istemişti.
Evet, Hasan Basri'ye bir seslen.
Anneciğim seni çok seviyorum. Her şey senin için biliyorsun. Sen benim hazinemsin. Tek kuzumsun. Paşam seni çok seviyorum anneciğim.
Buradan benden de Hasan Basri'ye kucak dolusu sevgiler ve selamlar. İnşallah annenle bir ömür boyu huzurla birliktelik geçirirsiniz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Melike benden sekiz puan aldın. İlknur benden sekiz puan aldın. Arkadaşlarından toplamda on üç puan alarak haftanın birincisi oldun. Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir hafta geçirdik. Bol sohbetli geçti. İlknur'cum senin de eline koluna sağlık.
Teşekkürler. Çok mutluyum. Bu artık benim. En başından beri zaten benim olacağını biliyordum. Ben temizliğime ve oğluma çok güveniyordum. Temizlik benim işim.
Melike mutlusun.
Çok mutluyum.
Eve on bin lirayla döneceksin.
Evet. Buraya başvurduğumda bu kadar umudum yoktu. Sonra buraya başladım. Ee, oğlum o kadar destekçimdi ki e, annem, ablam, kardeşim hani git yaparsın, becerebilirsin. Geldim. Oldu. Arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık. Buradan ben de anneme seslenmek istiyorum. Bildiğiniz gibi dün doğum günümde o heyecanla pasta derken seslenemedim. Tam tamına altı buçuk aylık doğdum. Doktorlar bana ölür gözüyle bakmışlar kesinlikle. Ee, hani bu çocuk yaşamaz demişler.
Prematüre doğdunuz.
Evet, prematüre doğmuşum. üç ay küvezde yatmışım. iki kere kalbim durmuş. Ve doktorların tüm ümitlerini kesmesine rağmen annem hiçbir zaman elimi bırakmamış.
Tam üç ay boyunca bir sandalye üstünde benim başıma beklemiş. Çünkü gerçek anneliğin bu olduğunu biliyor. Çocuğunuz gözünü kapatana kadar doktorlar size tüm ümitleri kesse bile hiçbir şekilde anneniz sizden ümidini kesmiyor. Annem benden ümidini kesmemiş. Hiçbir şekilde de elimi bırakmamış. Eğer bugün buradaysam önce Allah'ın sonra onun sayesinde buradan ellerinden öpüyorum. Sen benim elimi bırakmadın, ben de bu saatten sonra senin elini bırakmıyorum. İnşallah musmutlu nice yaşlara diyorum hep birlikte.
İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Nice yıllara hep beraber.
Annen diyormuş öbür elimle de Kerem'i tutsam olur mu Kadir?
Evet, temizlik benim işimde bir haftanın daha sonuna geldik. Güldük, eğlendik, ağladık. Temizlik tüyoları verdik. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden artık finallerde dış sesle birlikte. Artık dış ses de finallerde bizimle olacak. Çünkü çekemiyor benim tek başıma burada olmamı. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden yepyeni yarışmacılarla muhteşem temizlik tüyolarımızla ekranların tozunu almaya devam edeceğiz. Bizi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.